Merhaba arkadaşlar, bir Yusuf u Züleyha yayınıyla daha sizlerleyiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son e, Bezirgan'ın köleleri Yusuf'u kuyuda bulmuşlar ve birbirlerine haber vermişlerdi. Hocamızın düşüne, düşü yerine geldi demişler idi. Bakalım devamında ne olacak? Kuyudan çıktı sanasın ay durur. Yüzünü gören kişi zibay durur. O yüzün, kuyudan çıktı ay gibiydi. Yüzünü görenler bolluğa kavuşurlardı. Muştuladılar Yusuf'u ol ere. Geldi gördü gitti aklı ey yara ey dost. O gelip Yusuf'un yüzün ona Yusuf'u ona müjdelediler. Gelip Yusuf'un yüzünü gördü ve aklı gitti. Uslu geldi başına dinle ne der. Yusuf'un tutar elin alır gider. Aklı başına geldiği zaman bak ki ne yaptı. Elini tuttu Yusuf'un aldı gitti. İledürler Yusuf'u hem odağa. Yusuf'un kardeşleri çıkmış dağa. Yusuf'u bir otağa bir çadıra götürdük, götürürlerken Yusuf'un kardeşleri dağa çıkmıştı. Gördüler ki kafile konmuş kuyuya. Yügrüşü ben yeteler ol araya. Gördüler ki kuyunun etrafında bir kafile konmuş. Yürüyüp onlara yetiştiler. Eğittiler, dediler ki bir kulumuz vardı bizim. Size gelmiş dinleniz doğru sözüm. Bizim bir kölemiz vardı. Bizim sözümüzü iyi dinleyin. O buraya sizin yanınıza gelmiş olabilir. Gizlemeniz, veriniz anı bize. Yoksa bela eyleriz şimdi size. Saklamayın, onu bize verin. Yoksa sizin başınıza dert oluruz, bela çıkartırız. Gizlemişken Yusuf'u çıkardılar. Hürmetini sakınır korkar bular. Çünkü Yusuf yüzünü gör, çünkü Yusuf'un yüzünü gördü bular. Dinlerince Yusuf'a söylediler. Bunlar sakladıkları yerden Yusuf'u çıkarttılar. Ona bir şey yapmadılar. Onların korkusundan e, hürmet ettiler. Kardeşleri Yusuf'un yüzünü gördüğü zaman kendi dillerince, yani İbranice onlara, ona bir şeyler söylediler. Dillerince korkudurlar oğlanı, korkusundan Yusuf'un titrer canı. Dillerince, kendi lisanlarınca Yusuf'u korkuttular. Yusuf'un korkudan canı titredi. Eğittiler hoca, bu kulu satarız. Şöyle ucuz kim yabana atarız. Dediler ki ey bezirgan, biz bu kölemizi satıyoruz. O kadar ucuz ki adeta böyle hani çöpe atıyoruz, yabana atıyoruz.
Var mı dirler ayıplı kul alıcı? Ayruk ile ile düben satıcı. Buralarda böyle kusurlu bir köle alacak olan, götürüp satacak olan birisi var mı diye sordular. Ol kişi eydür. O bezirgen dedi. Ayıbını eydün bize. Eydünüz kim bahasını verem size. Bunun ayıbı nedir söyleyin. Söyleyin ki değeri neyse ona göre vereyim. Eğittiler. Yalancıdır bir ayıbı bil. Onun bir dediler ki onun bir ayıbı yalancılıktır. Ogrudur, hırsızdır, kaçkuncudur, kaçaktır. Key saklagıl, onu iyi tut. O yalancıdır, hırsızdır ve kaçaktır. Satarız bunu neye kim e, satarız bunu neye kim ola altın akça bir paha yarmak bula. Bunu diyor satarız ama niye neye satarız? Altına akçaya değil. Değersiz yarmak pula, bu yarım akçedir. Yarmak pul yarım akçe. Biz bunu değersiz yarım akçeye bile satarız. Yani yeter ki çıksın elimizden kurtulalım diyorlar. Ol kişi eğittir, altın akçam yok durur. Uş bilemce kal'a kumaş çok durur. O dedi ki benim altınım akçam yok. Ama yanımda kal'a kumaş, böyle değerli kıymetli kumaşlar var, onlardan vereyim. Eğittiler. Biz ne deriz kumaş kal'a? Satarız kıymetsiz ol yarmak pula. Dediler ki biz kumaşı ne yapalım? Yarmak pulu yarım akçeye satarız bunu. Ol kişi eydür on dokuz yar, var yarmakum. Bu kadarla acep ola almakum. Benim de, o kişi dedi ki benim on dokuz yarmak pulum var. Bu parayla bunu almam acayip olmaz mı dedi. Şaşılmaz mı buna? Bular eydür sattık ancaya size. on dokuz yarmak pulu vergil bize. Al sattık on dokuz pula sana sattık. O on dokuz pulu bize ver. Bular ol puluyla satı eyledi. Satışı yaptılar o pullarla, o parayla. Ol kişi döndü Yusuf'a söyledi. Kul musun eyt bana sendir selim. Ana layık bazarımı kılayım. Sen söyle bakalım, sen gerçekten köle misin? Pazarlığımı ona göre yapacağım dedi. Yusuf eydür. Ben kulum hakikati. Tanrı kuluyam demekti niyeti. Yusuf dedi ki ben gerçekten kulum. Ama maksadı köleyim değil, ben Allah'ın kuluyum demekti. Ol kişi eğitti, kabul ettim bunu. Eydünüz hem bana bunun aybını. Ee, eydünüz yani dediniz. O kişi dedi ki ben onu kabul ettim. Siz bana bunun ayıbını dediniz. Hem gelin ana yazınız bir biti. Muhkem olsun aramızda bu satı. Dedi ki hadi bir belge yazın sattığınıza dair bir biti. Biti belge demek. Bitik gibi düşünün. Bitik gibi e, aynı mana. Aramızdaki bu satış, bu alışveriş sağlamlaşsın, kesinleşsin.
Yazdılar bir kağıda uş bu sözü, sana sattık aybula kulumuzu. Onlar da bir kağıda bu ayıplı kulumuzu sana sattık dediler. Yazdılar. Hem kaçaktır hem yalancı key sakın, oğrudur hem koyma kul malun yakın. Bu kaçaktır, yalancıdır, bunu koru. Bunu göz, gözünden ayırma. Oğrudur, yani hırsızdır ki bu malını bunun yakınına koyma. Sana sattık bunu bizden kıl kabul, aslı göklü kendisi İmrani kul. Biz bunu sana sattık, kabul et. Kendisi güzeldir, ee, İbrani bir köledir. Böyle deyüben bitiye yazdılar. Her biri kardeşliğinden bezdiler. Böyle yatıp yazıp o e, belgeyi doldurdular ve her biri onun kardeşliğinden soğudular, uzaklaştılar. Verdiler bitiyi, aldı eline, imdidiler gide kendi iline. Belgesini Bezirgan yazılan belgeyi aldı ve kendi memleketine gitmeye e, gitmeyi diledi. Satın aldı Yusuf'u eşit dede. Kulu yıdı kim diler ala gide. O, ey dede, burada yine okuyucuya sesleniyor. O Yusuf'u satın aldı, bunu duy. Kul idi. Kim diler, yani kim bilirdi onu köle edip de alıp gideceğini. Kaçmasın deyi Yusuf'u bağladı. Göğe kim yüz tuttu, Yusuf ağladı. O da kaçmasın diye Yusuf'u bağladı. Yusuf da göğe başını çevirdi ve ağladı. Eydür ey kadir çalap bu özümü. Uç sana ısmarladım kendimi. Ey her şeye gücü yeten Allah'ım, ben kendimi sana ısmarladım dedi. Şöyle dedi, ağladı Yusuf Nebi. Ayruk ağlamagı hiç anun gibi. Yusuf aleyhisselam öyle deyip ağladı ve onun gibi daha önce hiç ağlamamış idi. Ee, göçtü kafile gitti karanlık gece. Sormagıl kim Yusuf'un halinecek. Kafile göçtü ve karanlık gecede gitti. Yusuf'un halinin nasıl olduğunu sormayın. Deveye bindirdiler aldı gider. Anası kabrine uğrar gör ne eder. Yolda giderken annesinin kabrinin olduğu yere denk geldiler. Devenin üzerinde bakın ki ne yaptı. Çünkü Yusuf anası kabrin görür. Kendüzün şol dem deveden indirir. Bir zaman ağlar o kav-, e, ağlar ol kabri kucar. Gönlünden sırrını şöyle saçar. Söyler saçar. O annesinin kabrine gitti. Orada ağladı. E, kabri kucakladı ve gönlünün sırrını oraya söyledi, açtı içinden geçenleri. Çün Yusuf'u yokladılar devede. Kaçmış ol kul dediler feryat ide. İstediler dört yanadan tavulu. Ol oturmuş kabr üzere zari kılı. O köl Yusuf'un kaçtığını gördüler. Ha, e, kul köle kaçmış diye feryat ettiler. Dört yana dağılıp onu aradılar ve onu kabrin üzerinde oturmuş ağlarken buldular.
Bir kara kul Habeşi bulur anı. Eydür ey oğlan kaçar mısın yani? Onu Habeşli bir kulu buldu ve dedi ki ey oğlan kaçıyor musun? Oğlanı turur sürür ol sıra arada yüzü üzre çok urur anı dedi. Ey dede, yani yine okuyucuya sesleniyor. O oğlanı orada kaldırdı, sürükledi ve onun üzeri yüzüne çok fazla vurdu. Şöyle döver kim sanasın öldürür, iledür giri deveye bindirir. Onu öyle dövdü ki öldürecek zannedersin. Onu götürdü deveye geri bindirdi. Bir kez ah eyler Yusuf inileyü. Bir kala, kara bulut kopar gök gürleyü. Yusuf inleyerek ah etti. Sonra bir kara bulut koptu, gök gürledi. Kar yağar yağmur ile heybet dolu. Sel suyuyla yazı olur top dolu. Ee, kar yağdı, yağmur yağdı, çok böyle sert e, hava olayları oldu. Sel suyu aktı, ortalığı doldurdu. Yayla, yaylayı doldurdu, düzlükleri doldurdu. Feryat eder ol hoca bilin eğer. Suç kılmış var durur bunda meğer. Tevbe kılsın suçuna gelsin yola. Ta ki gide üstümüzden bu bela. O, o hoca, o tüccar dedi ki aramızda suçlu birisi var, birisi bir hata işlemiş. O yola gelsin, tövbe etsin ki bu bela başımızdan gitsin diye emretti. Ol karakul, hangi? Hazreti Yusuf'u döven. Ol karakul eydür ana ey hoca. Aldığın o, ol kulu dövdüm bu gece. Var ise anın için oldu bu iş. Hoca eydür ne sorarsın var görüş. O kara kul yani Habeşli kul dedi ki ey hoca ben senin o aldığın kulu gece dövdüm. Var ise ondan bu iş olmuştur. Hoca da dedi ki ona ne, ne duruyorsun ne soruyorsun git görüş. Ol dilesin Tanrı'dan girü bizi. Sel kesilsin bulalım yolumuzu. Ee, o dedi ki o Allah'tan bizim kurtulmamızı dilesin. Var ise sel kesilsin, yani o e, sel kesilsin yolumuzu bulalım. Vardı ol kul Yusuf'un öptü elin, diledi andan ne ki suçu varın. Çünkü ol kul yalvarır özrin diler, dahi suçun Yusuf anun affeder. Sonra o Yusuf'un yanına vardı, öptü, özür, elini öptü, özür diledi. Ne suçu varsa özür diledi. Ee, Yusuf da onu affetti.
Ol saat bulut gider gün açılır, şavkı nuru alem üzere saçılır. Ol hoca gördüğü anı fikre düşer, Yusuf'un elini ayağın tez şişer, yani çözer. Arı tonlar giydirir ol dem ana, ona temiz elbiseler giydirir. Onu gören halk kamu batar tana. Onu gören herkes şaşkınlığa batar. Kullarına buyurur eydün, eydür bilin. Kullarına der ki bilin. Begünüz budur, buna tapu kılın. Sizin beyiniz budur, buna itaat edeceksiniz. Kamu onun buyruğunda oldular. Ne ki ol buyurdu, anı kıldılar. Hepsi onun buyruğunda oldu. O ne buyurursa onu yaptılar. Göçtü o andan, yola girdi ol hoca. Girdi bir şahra, işit kavmi nice. Ondan sonra o hoca, o kervan, e, kervancı, tüccar bir yola girdi. Bir şehre ulaştı. Gör ki o şehirde ne oldu? O şehrin halkı nasıldı? Adı Beynan ol şahırın şar içi. O şehrin içinin adı Beyran idi. Beynan. Kulu kafir kamu tupa, bu, kamu buta tapucu. İçi puta tapan kafirlerle doluydu. Çünkü Yusuf yüzünü gördü bular. Seni kim yarattı diye sordular. Onlar Yusuf'un yüzünü görünce onu kim yarattı diye sordular. Yusuf eydür. Yusuf dedi ki, Yusuf eydür kim? Benim bir tanrım var. Ol yaradır dünyada her ne ki var. Yusuf benim bir tanrım var. Dünyada ne varsa hepsini o yaratır dedi. Her ne dilerse kadirdir yaradur. Dev-ü perri cinnü insi düretür. Her ne dilerse o yaratmaya gücü yeter. Devleri, perileri, cinleri, insanları o çoğaltır, o türetir. Gelin imdi terk edin siz bu butu. Hakkı, hakka kulun, kulluğu düğün gün katı. Bırakın da bu putları. Allah'a gece gündüz kulluk edin dedi. Ol biri birlen inanın Tanrı'ya, o tek olan Tanrı'ya, o biricik olan Tanrı'ya inanın. Bir durur kulluk edün bir riya. Yani Allah'a riyasızca kulluk edin. Kamu iman getirip oldu arı, begnediler ol Yusuf peygamberi. Hepsi e, iman getirdi ve temiz Müslümanlar oldular. Hazreti Yusuf peygamberi de e, beğendiler, inandılar, itaat ettiler, beğendiler. Ana yakın var idi bir şar dahi, ona yakın bir şehir daha vardı.
Kavmi ol şarun kafir idi dahı. O kavmin, e, o şehrin kavmi de kafirdi. Çünkü Yusuf yüzünü gördü bular. Yusuf'a benzedi bir but yondular. Bunlar Yusuf'un yüzünü görünce Yusuf'a benzer bir put yonttular. Şöyle kaldı kamu anı tanlayı, cümle ana taptılar Tanrı deyi. Onu gören herkes şaşırdı kaldı. Ee, Tanrı diye ona taptılar. Yine andan sonra irdi bir şara, yani ondan sonra bir şehre daha in, yetişti. Ol şarun kim? Kuds idi adı yara. O şehrin adı Kudüs idi. Bir begi vardı anun buta dapar. Dünü gün Tanrı deyu anı öper. Onun puta tapan, gece gündüz Tanrı diye put öp, putu öpen bir beyi vardı. Düşte gördü ol Yusuf peygamberi. Söyler ana karşı çık tiz gel beri. Yusuf peygamberi rüyasında görmüştü ve ona beni karşılamaya çık, bana doğru gel demişti. O melik uyanır uykudan turur. Ata biner Yusuf'a karşı varır. O melik rüyasından uyanır kalkar, atına biner Yusuf'a doğru yola çıkar. Çün görür ol melik Yusuf yüzün. Çünkü görür ol melik Yusuf yüzün, aklı gider unudur ol kendüzün. O melik Yusuf'un yüzünü gördüğü zaman aklı başından gider ve kendisini unutur. Aklı gelir başına direr ögi, sorar eydür bu mudur kafle begi? Yusuf aklı başına gelince aklını başına toplar, ögini derer. Sorar der ki kafile beyi bu mudur? Yusuf için soruyor. Eğittiler budur bu kafilenin başı. Aslı görklü kendisi makbul kişi. Mukbil kişi. Yani e, bu kafilenin başı budur. Kendisi görklüdür. Görklü, yüce, güzel birçok anlama geliyor. Kendisi Allah katında makbul bir kişidir. İki kat oldu tapı kıldı ana. Elini alıp gelir şardan yana. Ona tapı kıldı, ona itaat etti. İki kat oldu, onun önünde eğildi yani. Elini alıp onu tutup şehirden yana şehre doğru götürdü. Çün alır Yusuf'u Kuds'e varur. Eşit imdi ne keramet gösterir. O Yusuf'u alıp Kudüs'e götürdüğü zaman dinle bakalım ne kerametler gö- görünmüş, gösterilmiş. Böyle konakladı kim gerek anı. Gördü her kim acebe kıldı, kaldı canı. Onu bir yerde konaklattı ki onu gören herkes şaşırdı, acebe kaldı. Ol melik söyler Yusuf'a gör sözün. İlteyüm der göresin butlar yüzün. O melik Yusuf'a dedi ki Ee, seni puthaneye götüreyim. Putların yanına götüreyim, onları gör. Yusuf eydür, ya Melik işit beni. Nedir ol but kim taparsın sen anı? Ey Melik dedi Yusuf, beni bir dinle. O putlar kimdir ki sen onlara tapıyorsun? Döndü eydür, imdi bir tur varalım. İkimiz ol but katına girelim. Yusuf dedi ki gidelim, o putların yanına varalım. İkimiz o putların yanına girelim. Görelim nedir bize but söylesin. Halimizden bir hikayet eylesin. Bakalım o putlar bize ne söyleyecek görelim. Bizim halimizi bir anlatsın. Yusuf eydür, ger varuruz butlara. Göresin kim ben niderim anlara. O putlara vardığımız zaman benim ne yapacağımı göresin. Tüm Yusuf buthaneye girdi içeri. Ne ki but var düştüler yüzü kuyu. Yusuf peygamber puthaneden içeri girdiği zaman ne kadar put varsa yüzleri üstlerine düştüler. Tanrı birdir dediler Yusuf Resul. Tanrı birdir ne ki varsa ana kul. Allah birdir, Yusuf onun peygamberidir. Ne varsa, yaratılmış ne varsa o bir olan Tanrı'nın kuludur dediler putlar. Bunu deyip kamusu düştü yere. Hurt uşandı kamusu oldu pere. Bunu deyip de bütün hepsi, bütün putlar yere düştü. Parçalandılar, hurt uşandılar, hurda oldular. Para para oldular. Ol melik gördü anı battı tana. Eytti sığındım seni yaradana. O melik onları görünce şaşırdı, hayret etti ve dedi ki seni yaratana sığındım. Balta alu ben kalanın uşadur. Kuşağın çiser Yusuf'a kuşadur. Balta aldı ve diğeri kalan hepsini devirdi. Kuşağını, belindeki kuşağı çözdü ve Yusuf'un beline bağladı. Getirir iman, inanır Tanrı'ya. Bir durur dir, kulluk eyler bir riya. E, iman, Tanrı'ya iman getirip onun birliğini kabul etti. Ona riyasızca kulluk etti. Yusuf andan dahi göçer gider. İrer Aris şarına bir gönlü der. Yusuf oradan da çıktı. Aris diye bir şehre geldi. Bakalım orada ne oldu? Aris ehli Yusuf'a karşı varır. Yusuf anda kendi özün yine görür. Yusuf orada kendi özüne bakıyordu. Büyük ihtimal ayna gibi bir şeye bakıyordu galiba. Ya da şehirde bir, bir yansımadan kendini gördü. Dedi ki, Görkli bendendir yaratmadı çalap. Di yaratmış der beni ol ferra, ferdrab. Allah benden güzelini yaratmamış dedi kısaca.
Her ki görürse beni aklı gider, külli bir kezden canın dir terk eder. Beni görenin aklı başından gider. Bir kez gören canını terk eder. Çünkü gördü kendüzün Yusuf amu, ana bakmaya beğenmezler kamu. Ey amca diyor, yine burada okuyucuya sesleniyor. Ey amca, Yusuf kendisini öyle büyük gördü ya diyor. Büyük kendisini gördüğü için, kendisini büyük gördüğü için ona bakan kimse onu beğenmedi. Tüm Aris ehli beğenmedi anı, eyle sanki Yusuf'un yandı canı. Aris ehli onu beğenmediği için Yusuf'un canı yandı, üzüldü. Çünkü nazar etti, çünkü Yusuf nazar etti ol işe. Gönlü melul oldu, kıldı endişe. Yukarıdan geldi bir ün halini bil. Yukarıdan geldi ün halini bil. En atından tez çalaba secde kıl. Yukarıdan bir ses geldi. Dedi ki kendini bil, halini bil. Atından in, hemen Allah'a secde et. Atından indi secde koy, attan indi secdeye kodu başın. Tevbe kıldı, çok akıttı gözyaşın. Atından indi, başını yere koydu, tövbe ederek çokça gözyaşı akıttı. Eytti ey Kadir Çalap, döndüm sana. Tevbe kıldım, bakşıla suçum bana. Ey Allah'ım, sana e, tövbe ediyorum, benim suçumu bağışla dedi. Secdeden götürdü başın ağlayı, oldu hayran onu gören Tanrı'yı. Başı, başını secdeden kaldırdığı zaman ağlayarak başını secdeden kaldırdığı zaman onu gören herkes hayran oldu, şaşırdılar. Göçtü andan dahi gitti yolura. Söz üküştür bu kez irdi Mısır'a. Yani dedi ki oradan da göçtü. Bu da bu sefer e, daha e, ırak bir, uzak bir yol gitti. Yola düştü. Söz çoktur, anlatılacak hikaye çoktur. Bu kez de Mısır'a erdi diyoruz. Burada sonlandırıyoruz bu bölümü de. Arkadaşlar e, iftardan sonra saat yirmi bir otuzda Twitch T V slash Nane Molla'da e, Yar Bana Bir Eğlence var. Oraya da beklerim. Görüşmek üzere.